Çocuklar merhaba. Bakanlığımız okullara, okulda olanlar biliyordur, yardımcı kaynaklar gönderdi. Soru bankası ve deneme sınavı. Aynı zamanda bu deneme sınavları 3 adımdan oluşuyor. Ben şimdi burada 3. adımın 1. denemesinin matematiğini çözeceğim. TYT'nin bu arada. Hem TYT hem AYT denemeleri var. AYT'yi de çözeceğim. Yalnız tamamını aynı anda çözmeyeceğim. Çünkü öyle olduğu zaman video çok uzuyor arkadaşlar. Mesela bugün bu sayfayı çözmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Birinci sorumuz Ahmet'e öğretmeni ödev olarak 18'den başlayarak 90'a kadar sayıları üçer üçer artırarak yazmasını istemiştir. Yani 18'den başlıyor, 3 3 artır. Nereye kadar gideceğiz? 90'a kadar. Ertesi gün ödev kontrol eden öğretmen hiç hatası olmadığı için Ahmet'i tebrik ediyor. Tamam, Ahmet'in yazdığı tek sayıların sayısı A. Burada A tane tek sayı varmış. Ve çift sayıların sayısı B'ymiş. Yani B tane çift sayımız. Burada kaç tane terim vardır arkadaşlar? Terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 25 yapar. Bizim bu sayı dizimiz çiftle başlayıp çiftle bittiği için dizideki toplam çift sayısı tek sayısından 1 fazladır. Yani burada 13 tane çift terim var demektir. 12 tane de tek sayımız vardır. Teklerin sayısına A demiş. Yani A sayısı 12'ye eşit. B sayısı da 13'e eşit o zaman. Evet, öncüllere geçiyoruz. O halde B üstü A tektir. B üstü A. Yani 13 üstü 12. Bu sayının sonucu tektir arkadaşlar. Çünkü taban tek olduğu için üstümüzde de bir doğal sayı var. Pozitif doğal sayı var. O halde teklik çiftlik bozulmaz. İkinci öncül AB artı A. Biz bunu A parantezine alırsak eğer A parantezinde B artı 1 olur. A sayısı 12 eşit. B'nin bir fazlası 14. Bu sayının sonucu çifttir. Ama tek olduğu iddia edilmiş. Bu yanlış. A üstü 5, B üstü 3. Doğal sayıların kuvveti doğal sayı olduğu zaman arkadaşlar bu şekilde teklik çiftlik bozulmaz. Biz bu 5 ve 3'ü yok sayalım. A'dan B çıktığı zaman, yani çiftten tek çıktığı zaman cevap tek olur. Üçüncü öncül de doğrudur. Şekilde verilen dart tahtası üstüne yazan sayıları atılan okun o bölgeye gelmesini alınacak olan puanı göstermektedir. O halde arkadaşlar istediğiniz kadar atış yaptığınızda elde edemeyeceğiniz en yüksek puan hangisidir diyor. Bu durumda biz bu soruyu şıklardan yapmalıyız. Yani en büyük şıktan elde edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz diye varsayımla, denemeyle soru çözmeye çalışacağız. Çünkü tek bir durum söz konusu değil. Adam olamayacak en büyüğü istiyor. Acaba biz burada 19 elde edebilir miyiz? Evet. Birincide 5 geldi, ikincide 5 geldi. Bir daha attık 5 geldi, sonra 4 geldi. Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün. 19 elde edilir. Bu gitti.
11 elde edilebilir mi? Evet arkadaşlar, incelediğimiz zaman buradaki hiçbir sayının ardışık toplam kombinasyonu 11 yapmaz. Yani bir tane 5 gelse devamında ne gelecek? 4 mü gelecek? 9, 11'i bulamıyoruz. Yani 2 yok mesela veya 5, 5 gelse 1 lazım, o da yok. Yani 11 elde edilemeyen sayı. Belki tabi 7, 6, 3 de elde edilemez ama büyük olanı, en yüksek olanını sorduğu için sorup biz 11'i işaretliyoruz. 3 asal sayı olduğu söylenmiş x, y, z. 2 asalın toplamı yine asal yapıyorsa arkadaşlar şu x'ten veya y'den bir tanesi 2 olmalı. Çünkü 2 olmasa x, y'nin toplamı 2 hariç tüm asallar tek sayı olduğu için tekle tekin toplamı çift olur. Çiftten de asal 2 hariç tabii ki olmaz. Tabi bu x, y'nin toplamı toplandığında oluşan çift sayı 2 olamayacağı kesin yani. Çünkü en küçük asal zaten 2. Tek olaraktan en küçük asal 3. Neyse uzatmayalım. Bunların bir tanesi 2'dir. Diğeri de acaba kim yani? 2 ile 3'ü topla 5 gibi. Belki 2 ile 5 topla 7. Artık bilemiyoruz hangisi. Soru bize Z hangisi olamaz diyor. Bu durumda deneyelim arkadaşlar. Z 19 olsa bunun 2 eksi 17'dir. Yani 2 ile 17'nin toplamı 19 olur. Z 13 olsa 2 eksi 11'dir. 11 ile 2'nin toplamı 13. Yani bu da asal oldu. 11 olsa arkadaşlar 11 2 ile neyin toplamı 11? 9'un. Biz bu ikisini topladığımızda buradaki 9 sayısı asal olmaz. O halde bu Z sayısı 11 olamaz. Evet, burada bir fonksiyon tanımlanmış. Üste çizgi konduğu zaman 4 fazlası, alta çizgi konduğunda 3 fazlası. 2a'nın üstüne çizgi konduğu için bunun 4 fazlası artı b artı 2'nin 3 fazlası, bu b artı 5 yapar. Eşitmiş c üstü çizgi yani c artı 4 b artı 3. Burayı düzenlediğimizde b'ler gitti. 7'yi sola atalım. 2a artı 2 c eşit. AC'nin alabileceği en büyüklerden en küçükleri arasındaki fark nedir? Burada değer vereceğiz arkadaşlar tabii ki. Ne diyelim? Çift çift sonuçta çift. Yani A'ya mesela ya da A'ya küçükler ne diyebiliriz? 0 diyebiliriz. Çünkü ABC rakam demiş. Biz buna 0 dediğimizde C sayısı 2 gelir. Çarpımları 0 yapar. En büyük arkadaşlar 3 diyebiliriz. 3 dediğimizde C sayısı 8 olur. Çarpımları 24 olur. 4 diyemiyorum. 4 dersem C sayısı 10 oluyor. 10 rakam değildir. Bu durumda arkadaşlar iki değer arasındaki fark en fazla 24 olur. Evet, cevap anahtarına ben de baktım arkadaşlar. Cevap anahtarı D diyor. Ama ben burada bir baskı hatası olabilir diye düşünüyorum. Bu konuda sizin bir fikriniz varsa yorumlarda paylaşın. Burada bunu bitiriyorum. Diğer soruların çözümünü isterseniz arkadaşlar bu şekilde parça parça atacağım.
Görüşmek üzere.